Bugün sizlerle birlikte ıı, kendi çıkartana kadar kuma gömüleceğim.
Kumları hazırlayın.
Ela ismimizi göstereyim şöyle.
Kumları hazırlayın.
Hadi kumla. Aa, yat yat yatarak.
Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bir aksilik çıktı. Yanlışlıkla bir tane büyük kutu Ahmet açtığı için şuradan bir tane.
İlk çimi atacağım. Çim at ilk. Çim at.
Aynen kanka çimen.
Bakın çimenler ve kumlar on.
Sondan başlıyorum. Çıkmadı.
Çıkmadı. Ben şey.
Suratıma değil orospu.
Tamam suratına değil.
Oğlum şişsene.
Sonra. Abi suratına tamam. Şimdi de birazcık kum atıyoruz.
Çok az kuma.
Hayır.
Oğlum kafama atmayın dedim ben.
Kafana atmıyoruz. Hadi gel. Hepsini bitireceğim. Oha ya.
O kadar değil böyle.
He tamam. Burak öyle yapma. Ama kafanı Koko.
Hep
Biz neden seviniyoruz?
Boko boko boko.
Ayaklarından başlayın.
Mega kutu mu açtık ki çıkmadı? Hadi
Burada arkadan başlayayım arkadaşlar, benim için
Sakın koyma koyma.
biraz
Bugün, bugün on altı yazdı.
Altı yaz.
Allah'ın şeytan rejimi derece.
Ya.
Neden bu videoda Daryl çıkmadı oğlum?
ya.
Bana ne?
Neden dünkü videoda çıkmadı? Ay iki gün önceki ya da dünkü hatırlamıyoruz biz arkadaşlar.
Dün dün dün.
Dünkü dünkü.
Ya da bakın ki.
Arkadaşlar çok hızlı açıyorum.
Tamam biraz kuma başlıyoruz. Biz çimen atarken Deniz kum atıyor, tamam mı?
Like atmayı unutmayın bu videoyu.
Arkadaşlar çıkmazsa geçmiş olsun diyebilirsiniz yorumlarda.
otuz like'da ne geliyor? otuz like. otuz like'da ne geliyor?
Kaç?
altı.
Hadi ya hep bir sen gidecek.
Bale.
Baley iyi ama. Çok koymayın abi.
Çok çok kum koymayın.
Çocuk gidecek.
Ben çok koymam.
Bu şey. Okul şeyi.
Okul paltonu mahvetti.
Aa.
Fazla hızlı dökmeyin.
Sen niye okul giysini giydin?
Biraz kum diyor.
Başka giysi giyseydin.
Bir şey olmaz. Amen o. Amen o.
Abone ol. Kum biraz.
İtemine.
Sus sus sus. Video.
Peter Piper.
Sus sus gelme ya.
Amen o.
Arkadaşlar sen de çıkartmamız lazım.
Amen o. Amen o.
Aç onu.
İtemine.
Amen o.
Amen o.
Oha! Oha! Yapma o kadar oldu.
Kumu göster.
Hadi.
Okul giysisi de.
Amen.
Arkadaşlar çıkmadı.
Amen.
Devam ediyoruz ama. Oha Erkam ya sen yapma.
Oha oha.
Sen yapma.
Oha. Arkadaşlar sen de çıkarmak için bir tane daha video gelecek. O sen de
Hadi çıkartacağız değil mi Burak?
Hı.
Videosunu çekeceğiz.
Korunması.
Bir tane daha.
Ameno
Arkadaşlar video bitti. Şimdi Burak'ı görme animasyonunu göreceksiniz.
Kanka.
Görme animasyonu mu?
Kendi
Aşırı kötü.
Şimdi arkadaşlar şimdi Burak'ın halini gösterelim şimdi.
çıkartana kadar ne olacak?
Hayır şöyle.
Fotoğrafa gir bak.
Şimdi dur lan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Burak'ın haline bakın.
Bence videoyu bir daha çekin. Sen de
Çocuğun haline bakın.
Evet arkadaşlar, bu benim elim, görüyorsunuz.
Ay.
Merhaba merhaba.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Oğlum o kadar hızlı.